Peki evet. Şimdi bakın burayı kaçırmayın. Çünkü Dilan Polat geri döndü. Sosyal medya paylaşımlarıyla hem de sesiyle. Çünkü onu izleyenler, fanları demişler ki sesini duymak istiyoruz.
Biz demiştik. Ay.
Dilan, Dilan demişler. Biz de size izlemediyseniz bir Dilan Polat'ın çıktıktan sonraki sesini, evinden seslenişini, ulusa, halkına seslenişini ekranlarınıza getiriyoruz.
Balkon konuşmasını. <laughs>
İçe sinmeyen tahliye kararı sonrası sosyal medya orucu bitti. Dilan Polat'tan ilk paylaşım geldi.
Canan, arabadan telefonumu getir.
Kaldığı yerden devam eden Dilan Polat bu kez ne yaptı? Tükürdü mü?
Bir anda da olmuyor yani.
Tehdit ve hakaretler mi savurdu?
Böcekler, timsahlar.
Milyonluk hediyelerle nispet mi yaptı? Kaynağı belirsiz servetleri, lüks merakları, gösterişli paylaşımları ve yozlaşmış hayatlarıyla dikkatleri çektiler. Kirli tarafından tuttukları parayla güç devşirip sosyal medyada süslü hayatlarını pazarladılar. Bir gece başlayan operasyon zinciriyle hayatlarının şokunu yaşadılar. Tırnaklarıyla kazıyarak zirveye çıkan kocasının karısı, çocuklarının anası Dilan Polat gitti. Yerine öfkeler kusan, tehdit ve hakaretler savuran, kendisini eleştiren herkesi düşman ilan eden bir Dilan Polat geldi.
Bak. Sana böyle gönderiyorum. Daha çok yapacağım. Altın tozlu kahvemi içerek yapacağım. Senin anandan emdiğin sütü burnundan geçireceğim. Bak, biri sana tokat attığında tokatla karşılık vermek refleks olur. Sen zamanını bekle.
Gözaltına alınan Dilan ve Engin Polat, Dilan Polat'ın kız kardeşi Sıla Doğu, Engin Polat'ın babası ve kardeşi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Evlere girildi, şirketler didik didik edildi, el konulan lüks araçlar sergilendi. Kara para aklama, vergi kaçırma, yasa dışı bahis oynatma, suç örgütü kurdukları yönünde güçlü deliller bulunduğu söylenen Polatlar için yüzlerce yıllık hapis cezaları yazılıp çizildi. Polatlar için hapis günleri başlamış, ortalık yangın yerine dönmüştü. Dilan Polat'ın cezaevinde psikolojisinin bozulduğu ve intihar girişiminde bulunduğu günlerce konuşuldu. Soruşturma sürecinde ilginç gelişmeler yaşandı. Soruşturmayı yürüten savcı değişti. Şikayetler geri alındı. İtirafçılar ifadelerinden vazgeçti. Rüzgar bir anda tersine döndü. Önce Sıla Doğu, ardından Dilan Polat'ın tahliye olması davanın en kritik gelişmesi oldu.
Lütfen, lütfen, lütfen rica ediyoruz. Rica ediyoruz. Lütfen.
Eski halinden eser kalmayan Dilan Polat'ın yapacağı hamleler merak konusu oldu. Yeniden fenomenlik yapacağı, malların iadesi için mücadele edeceği avukatı tarafından açıklandı.
Tamam susarım ama 15 tane tekerlekli sandalye, ben hastaların yanındayım. Hasta falan yok arkadaşlar. Paralar indiragande oluyor. Yok. Okul mokul okut yok. Allah'a inancı yok bunun.
Kamuoyunda artık cezalar değil, Polatlı'nın serbest kalacağı konuşulur oldu. Türkiye'nin konuştuğu davada Polatlar 10 gün önce hakim karşısına çıktı.
Ağlarız, küseriz, düşeriz, kalkarız. Birlikte düşer, birlikte kalkarız.
3 gün süren dava süreci adeta Dilan Polat'ın şovuna döndü. Her gün farklı kıyafetlerle adliyeye geldi. Avukat ve koruma ordusuyla kameraları peşine taktı. Bir ağladı, bir sustu. Sonunda adeta bildiği malumun ilanı oldu. Polatlar serbest kaldı.
Siz izleyip izleyip eriyeceksiniz. Allah beni seviyor. Siz sevilmiyorsunuz. Beni de binlerce insan seviyor, milyonlar seviyor. Bulmuşlar yolunu. Dilan Polat de. Yürü!
Yargılanmaları tutuksuz olarak devam edecek olan Polatlar tahliye kararını gövde gösterisine çevirdi.
Niye bu kadar uzun sürdü?
Paylaşımlar yapıldı.
Canan arabadan telefonumu getir. Canan arabadan telefonumu getir. Sevinçle bumerang atacağım. Sevinçle bumerang atacağım.
Suskunluklar bozuldu.
Çok mutluyuz. Ailemizle kavuştuk. Gel, daha fazla bir şey söyleyeyim. Bu taraftan gel. Gel.
Polatlar cezaevinden tahliye konvoyuyla evlerine döndü. Gözler sosyal medyaya dönmesi beklenen Dilan Polat'a çevrildi ve beklenen an geldi. Dilan Polat ilk olarak eşi Engin Polat'la çıktığı yürüyüşten fotoğraflarını paylaştı. Ardından kızı ve oğluyla paylaşım yaptı.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Öpebilir miyim?
Yavaş yavaş ısınan Dilan Polat takipçilerinden gelen destek mesajlarını yayınladı. Hemen ardından bir video paylaşarak takipçilerine seslendi.
Sesimi çok duymak isteyenler olmuş. <laughs> Çok teşekkür ediyorum hepinize. Mesajlarınız için binlerce mesaj var. Yani hani şöyle bir göz gezdireyim dedim. İnanılmaz değerlisiniz benim için. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sizi kırmak istemedim. Konuşarak surat dediğiniz için bir tane atayım dedim. Ama hani böyle bir anda da olmuyor yani.
Aslında Dilan Polat'ın ilk paylaşımı tahliye oldukları gündü. Enerji şarkısıyla geri dönmüştü. Şimdi de evinden ulusa sesleniş başladı. Bu kadar bak toparladık. Giriş, gelişme, sonuç. Allah aşkına ne görüyorsunuz?
Şimdi bir sene bile olmadı arkadaşlar. Daha Kasım ayına var. Ne kadar var Kasım ayına? 2 ay, 2,5 ay var. Kasım ayında geçtiğimiz sene savcılığın açıklaması Dilan Polat, Engin Polat ve aile bireylerinin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, örgütü yönetmek, resmi belgede sahtecilik, kara para <clears throat> aklamak, mal varlığı değerlerini aklamak, vergi kanununa muhalefet, işte sahte fatura hazırlamak, yasa dışı bahis oynamak, yasa dışı bahisten gelen parayı aklamak. Yani bu suçlamaları yapan Türkiye Cumhuriyeti Adaleti, bu suçlamaları yapan Türkiye Cumhuriyeti Adaletinin kurumları. Aradan 8 ay geçti, 10 ay geçti ve <laughs> bu kadar ağır suçlarla suçlanan sanıklar ve 40 yıl sene istendi, hapis cezası istendi iddianamede. Çıktılar, enerji, enerji, enerji şarkısını söyleyerek gözümüzün içine bakarak cezaevinden çıktılar ve yeniden aynı paylaşımlara başladılar. Burada bizim düşünmemiz, 80 milyon halkın düşünmesi çok gerekmiyor ki. Yani bu kararı verenler, bu açıklamaları yapanlar, bunlar yeni bir açıklama yapsınlar. Neden adalet bu kadar yanıldı? Bu kadar yanılmaz. Adalet elbette yanılabilir. İnsanların sorduğu soruyu soruyorum ben burada bir gazeteci olarak. Elbette adalet yanılabilir. O zaman bu açıklamaları niye yaptınız? Bu saptamaları, bu suç isnatlarında niye bulundunuz bu insanlar için? Yani onlar masumsa onlara da yazık, günah. Bir kara leke bu. Avukatı diyor ki biz de diyor kara paracıların avukatı olarak diyor damgalandık diyor kadın avukat. Beraat etmeden, tahliye olmadan evvel hakime tahliye talebini söylerken ortada tahliye kara para yok diyor. Hani diyor ispatı diyor. Hani savcı beyin diyor iddianamesindeki ispat diyor. Yok ki diyor. Hapisteki mahkumların diyor iddiasıyla tutuklu benim diyor şeylerim diyor, müvekkillerim diyor. Lütfen serbest bırakın diyor. Ve serbest bırakıldılar.
Şimdi herkes bir ikilemde kaldı. İki iddianame farklıydı. Biz hatta bekliyorduk. Dedik ki 4 farklı suçtan yargılanıyorlar. 40 yıla kadar hapsi isteniyor. Kaç yıl yatacaklar acaba derken gün arayla Dilan Polat sonra da Engin Polat tahliye olunca dedik ki ne oluyor? Yani Türk halkı bu şoku atlatamadı hala. Hani herkes de bize yazıyor. Son günlerde kimse konuşmuyor Polatgillerin davasını diye. Zaten kimse konuşmazken bu masada yine biz konuşuyorduk. Hala da sadece biz konuşuyoruz. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Hiçbir şey unutulmuş değil. Çünkü kafamızda deli soru işaretleri var. Daha tüküre tüküre story atıyordu bu kadın.
Hakaret ediyordu insanlara. Şimdi yeniden başladı enerji diye paylaşımlar yapmaya. Ki ben o yüz binleri de merak ediyorum. Çünkü birkaç gelen yorumu okuyacağım. Daha böyle binlerce yorum var. Allah'ım ben her yerden engelledim bu kadını. Takip etmeyi kendime hakaret sayıyorum yazanlar. Her bir hakkımın zerresi zehir zıkkım olsun bunlara. Her birinizden fitil fitil çıksın yazanlar. Hiçbir şey olmamış gibi nasıl bu insanlar var ya? Bir de utanmadan sesini özledik diyorlar. Bu nasıl olabilir diyenler. Sefaletten sümüğünü koklayanlar, milyar dolar kara para aklayanlara övgü dolu mesajlar atıyor. Bu ne acı diyenler. Ve böyle devam ediyor.
<clears throat> Şimdi evet.
Yüzünüzün astarı yırtılmış pes. Bari biraz sükunetle bekleyin ya diyor Türk milleti.
Yani şimdi görüyorsunuz ki arkadaşlar can çıkıyor, huy çıkmıyor. Ben eminim ki Dilan Polat o cezaevi süreçlerinde kendi kendine ne sözler ne yeminler etmiştir. Allah'ım ben buradan çıkayım, ne bir paylaşım yapacağım, ne sosyal medyayı kullanacağım, ne telefonu elime alacağım diye eminim, bak bundan eminim. Ama bakın daha bir ay olmadan yeniden videolar çekilmeye başlandı. Ya bir de anlamıyorum ya, bir de bahaneye bak. Sesimi çok özlemişsinizdir. Size sesimle halkıma seslenim. Ya sen ses sanatçısı mısın? Sen şarkıcı mısın? Senin sesini niye özlesinler? Ayrıca da sen bu hani sesimi özlediniz diye bahanelerle gelme. Bunlar senin bahanen. Senin hiç kimse sesini merak falan etmiyor. Dilan Polat etmiyor. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Polat ailesi geri döndü. Bu paylaşımlar daha bir başlangıç. Hepimiz göreceğiz, bakacağız, beraber izleyeceğiz. Daha ne paylaşımlar gelecek.
Takipçi sayısı 7 milyona çıktı bu arada ve kaşlar yapılmış.
Ben anlamıyorum bu Türk halkını.
Tabii ki kadınca bunlar kaşlar yapılmış. Galiba alt dudakta da silikon var hafif. Silikon eklenmiş.
Saçların rengi değişmiş, kahverengiye dönmüş.
Evet. Evet. Yani bunlar tabii ki olacaktır. Kendini moralini yüksek tutacaktır.
Yani bir özgüven, bir şey, tamam artık hani biz suçsuzuz,
Evet, evet.
Kaldığım yerden geri döndüm.
kaldığım yer. Tabii canım bunlar, yani bunlar daha o şiddetli videoların ayak sesleri.
Duruş.
Yani merhaba, selamun aleyküm, aleyküm selamları bunlar da. Daha çok izleyeceğiz, göreceğiz, bakın konuşacağız. Yani ben buna çok üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum.
Yahu bu kadın cezaevinde kendine zarar vermedi mi? Nihal Candan o hastalık yüzünden çıktıktan sonra ben de kendime zarar verirsem, belki ben de deli taklidi yaparsam beni de salarlar belki diye.
Evet.
Yemek yemedi zayıflayıp çıkarım diye.
Bu kadar zayıflık. Yahu hiç mi ders çıkartmadınız yaşadıklarınızdan?
İşte diyorum ya.
Ya biz şimdi bir VTR bu haberle ilgili bu zamana kadar başına ne geldiyse Dilan Polat'ın tekrardan özet yapıyoruz ve ekranlarınıza taşıyoruz. Tükürmeler ayrı, beni Allah seviyor, Beni herkes milyonlar seviyor. Ben altın tozlu kahvemi içiyorum. Hatırlatıyoruz size sürekli. Bakın diyoruz. Bu insanlar buradan bunları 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 yaptılar ve haklarındaki bütün iddialarla birlikte 10 ay hapis yattılar. Çıktıkları ilk gün Enerji şarkısıyla ekranlarınıza tekrardan geldiler. Ve siz hala alkışlıyorsunuz, sesini duymak istiyorum diyorsunuz.
Handeciğim. Hayır, hiç yani ben bir şey söyleyeyim mi? Bu bir karakter meselesidir bakın. Bir insanın karakteri değişmez. 7'sinde neyse 70'inde odur.
Bu kadın şöhret kibiri zehirlenmesi yaşadı.
Tabii ki.
Ve hala da devam ediyor. Bu öyle bir zehirdir yani.
Yani bunu bilmiyorum.
Milletin yüzüne tükürüyordu. Ekmek öpüyordu böyle.
Şimdi
Haram lokma geçtiyse diye ekmekler öpüldü. 3 gün sonra ortaya çıktı yaptıkları.
şu an bütün şirinliğiyle başladı. Önümüzdeki günlerde yine bir aya kalmadan görürüz. Bakın biz yok artık, çıktı onlar, bitti onların.
Ya korkmuyor demek ki. Yani demek ki bir korkusu yok hakikaten.
Hala yargılanıyorlar ama tutuksuz da olsa.
Yargılanıyorlar ama onlar artık tamam yani. Ya bak bunun bile farkında değiller.
Yargılanıyorlar ama ne kadar acıdır ki, ne kadar acıdır ki ve ne kadar acıdır ki, hakikaten çok acı bir şey bu. Yargılanıyorlar, daha ilk celse, ikinci celseye çıktılar ama Türk halkı Polat ailesinin ve bu 40 yıla kadar hapis istenen bu ailenin artık beraat edeceğine inanıyor ya. Ne kadar acı bir şey bu ya.
Yani daha devam ediyor yani süreç.
Ne kadar acı, acı bir şey. Halbuki haklarında pek çok suçlama var. Ama insanlar artık onlar kendileri de zaten bu rahatlık içindeler. Neye güveniyorlarsa bunu sorgulayın.
Evet.
Neye güveniyorlar? Şuradaki özgüvenin sebebi nedir ya? Ben 40 yılla yargılanacak olsam yüzümü kimseye göstermem. Aile bireylerine göstermem ya.
<laughs> Psikolojim bozuk olur ya.
Odamdan dışarı çıkamam ya. Aynaya bakamam ya.
Aynen. Aynen.
Bu özgüvenin sebebini bize açıklayın lütfen ya. Kim açıklayacak? Onlar biliyor kendilerini.
Evet.
Neye güveniyorlar değil mi hala?
Evet.
Engin! Engin! Dilan'ın elinden telefonunu al. Nasıl seni ziyarete geldiğinde röportaj yok, sosyal medya yok diye yasaklar koydun. Ne yap ne et, seni ve aileni bu 10 aylık hapis sürecine sürükleyen bu sosyal medyadaki paylaşımları durdurmak için ya Instagram hesabını kapat ya telefonu Dilan'ın elinden al yani.